Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar, bir başka Football Manager 2022 videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bu videoda ekranda da görmüş olduğunuz üzere sakatlanma eğilimi 20 olan ama dünya yıldızı yeteneklerine sahip bir oyuncuyu Football Manager'a ekledik ve 15 sezonluk bir simulate yaptık kariyerinin sonuna kadar. Ekranda da gördüğünüz üzere benim mükemmel yüzümle birlikte Tayfun Iskartaoğlu'nun hikayesini sizlerle incelemeye çalışacağım. Video detaylarına az sonra geçeceğim ama geçmeden evvel her zaman olduğu gibi hatırlatmak isterim. Eğer video hoşunuza giderse aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmaya lütfen beğen tuşu. Ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim diyelim ve videomuza başlayalım. Tayfun Iskartaoğlu Başakşehir Futbol Kulübü'nün 20 yaşındaki oyuncusu. Neden 20 yaşında yaptım? Şimdi 16 yaşında futbola başlamış, böyle 4 sene çok acılar çekmiş ve ondan sonra futbol hayatında 20 yaşında ilk profesyonel sözleşmesini Başakşehir'le imzalamış. Yetenek puanı olarak 200 seviyelerinde ama bir sürprizimiz var. Sakatlanma eğilimi 20 görüyorsunuz. Sakatlanma eğilimi 20. Bununla birlikte vücut zindeliği de 1. Yani kariyeri boyunca neler olacağını biz de çok merak ediyoruz. Yetenek puanı olarak bir santrafor ve sağ açık ile sol açık mevkisine uygun bir profil çizdik. Orta yapma özelliği düşük, sadece içeri çekip vursun diye yaptık. Kanat forvet oynasın diye, iç kanat oynasın diye yaptık daha doğrusu. Santrafor'da da gollerini bir bir sırlasın diye yaptık Tayfun Iskartaoğlu. Bakalım 5. sezonun sonunda Tayfun Iskartaoğlu 5 sezonluk dönemde Başakşehir'de mi devam ediyor? Kariyerinde kaç maç kaçırıyor, kaç ay sakat kalıyor? Bunları görüntülemek adına 5. sezonun sonuna gidelim. Evet dostlar, devam ediyoruz. Bir yandan aslında bu bir sakatlanma eğiliminin yüksek olması oyuncuyu ne kadar sakat tutar ya da sakatlanma eğilimi düşükse ne kadar maç kaçırmaz oyuncu, bunları görüntülüyoruz. Tayfun Iskartaoğlu kendini Paris Saint Germain'de buluyor. Geçmişine baktığımızda 26.500 euroya, 26.000 ne? 26 milyon 500 bin euro, 26,5 milyon euroya Bundesliga devi Bayern Münih'e transfer olmuş. İlk sezonda 28 maçta 19 gol atmış. Ondan önceki sezonda ise Türkiye Süper Ligi'nde Başakşehir'le 34 maçta 17 gol 5 asistlik performansı var. 7 kez maçın adamı oluyor. Bu dönemde 28 atıyor. 28 maçta oynuyor. Bayern Münih'te 19 gol atıyor. Ardından sezon 31 maç 17 gol 5 asist ve sakatlanma eğiliminin ortaya çıktığı 24-25 sezonunda 24 maçta 9 gol 3 asistle oynarken son sezonda Paris Saint Germain'de 28 maçta 13 gol 4 asistle oynuyor. Geçmişine bir bakalım. Bizim için önemli şeyler sakatlanma. Evet geldi. Sakatlanma eğilimleri. Bakın arkadaşlar, 5 hafta, 4 hafta, 4 hafta, 3 hafta inanılmaz sakatlıklar. Hannover 96 ile oynarken sakatlanmış, sakatlanmış bu arada, sakatlanmış değil. Maçta ne kadar sakatlandığını görüntülüyoruz arkadaşlar. Bakın yani saymaya başlasak inanılmaz. 9 13, 16, 16, 3 daha 19, 22, 22, 22, 3, 25, 27 neredeyse, yani bu ufakları da toplarsak 27, onları da topladığımızda hemen hemen işte 32-33 hafta, yani 5 sezonda neredeyse 6 ay sakatlık geçirmiş Tayfun Iskartoğlu ve bu dönemde 24 yaşında henüz 120 ile 360 milyon euro arasında değişen bir değeri var. Önemli anlarında ödüllerinde bir ödül var mı? Türkiye'de yılın oyuncusu olması bizim için bir şey ifade etmiyor. Çünkü wonderkid yeteneklerinde yani sakatlanma eğilimi gerçekten can sıkıyor. Bundesliga gol krallığı var tabii kendisinde bir kere 19 golle. Lewandowski'yi geride bırakıp almış bu ödülü bir de bu arada. Onun dışında zaten çok varlık gösteremiyor son birkaç sezondur. Tayfun Iskartoğlu milli takım formasıyla da 44 maçta 16 gol atıyor. Tabii milli takım daha böyle istikrarın aranmadığı, sakatlık problemlerini az yaşandığı yerler olduğu için burada da performans vermiş ama 200 yetenek puanındaki bir oyuncuya göre de aslında beklentinin biraz altında kalıyor. Sezon boyunca yani 145 maçta 75 gol 23 asistle oynaması bizim beklentilerimizin altında kaldığını gösteriyor bizlere. Neredeyse 100 gole katkı vermiş 145 maçta bir gol ortalamasının üstüne çıkmasını beklerdik açıkçası. Tayfun Iskartoğlu'nda 120 milyon euro ile 360 milyon euro arasında olduğunu söylemiştim. 5. sezon itibariyle Tayfun Iskartoğlu neredeyse 6 aylık dönem kaçırmış bugüne kadar. Yani zaten maç sayılarından da görüyorsunuz son 3 sezonda ligde kaçırdığı maç sayıları ortada arkadaşlar. 5. sezon itibariyle durumlar böyle arkadaşlar. Hemen 10. sezonun sonuna gidelim. Bakalım Tayfun Iskartoğlu artık 29 yaşında, yaş probleminin de üstüne binmesiyle nasıl bir kariyer sonuna doğru gidecek, bunu görüntüleyelim. Evet dostlar, devam ediyoruz. Tayfun Iskartoğlu şu anda hala Paris Saint Germain'de forma giyiyor. Tatili bitirmemişiz. Tatili bitirelim ve milli takıma doğru gelelim. Milli takım dünya sıralamasında 16. sırada. Tayfun Iskartoğlu'nu Paris Saint Germain'e bıraktığımızdan beri işler onun için iyi gitmiyor gibi. Genelde 25-26 maç civarında oynamış. Burada 29-30 sezonunda 18 maçta forma giyebilmiş. Sakatlık anlarına baktığımızda hemen sıraladığımızda bakın aylık sakatlıklar başlamış. Kalça sakatlığı var Tayfun'un. 2 ay ve ondan önce de omuz çıkıklığı 2 ay, toplamda 4 aylık bir geride kalma söz konusu. Ondan önce de 5 hafta ve 5 hafta 4 hafta civarı, yani tarih olarak baktığımızda son dönemlerde çok fazla sakatlanmaya başlamış. Bunları da zaten görüyorsunuz. Ağır sakatlıkları da bir hayli fazla. 5 kez ağır sakatlık geçiren bir oyuncunun geri dönmesi çok muhtemel değil ama Football Manager verileriyle oyuncu bir şekilde geri dönüyor. Paris Saint Germain'e baktığımızda da Paris Saint Germain verilerinde 269 maç toplamda kariyerinde 135 gol ve 42 asistle oynuyor. Önemli anlarına baktığımızda Lig Kupa'da Trophée des Champions almışlar burada. Dünya Kulüpler Şampiyonası ikinciliği. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu var mı diye bakıyorum. Bundesliga şampiyonluğu var. Letonya'ya karşı milli gol atmış. German Super Cup şampiyonluğu, Türkiye Kupası şampiyonluğu Başakşehir'le Uber Eats League One Uber Eats şampiyonluğu. Onun dışında Avrupa kupalarında da herhangi bir başarı yok. Ödüllerine baktığımda da dünyada yılın oyuncusu olabilecek bir potansiyel çizmiyor. Tabii bir şekilde olur. Burak İnce de bu arada Newcastle United'la yılın oyuncusu olmuş Türkiye'de. Marek Hamšík'i görüntülüyorum burada daha önce de bu ödülü alırken. Enteresan bir durum tabii ki. Bu kadar yetenekleri iyi bir oyuncu sakatlanma eğilimi sayesinde herhangi bir form tutamıyor ve bu form tutamamasının sebebiyle de 10 sezonda ortalama 26 lig maçına çıkarak sezonları tamamlıyor. Normalde bu şartlardaki oyuncunun 38 maç varsa 37'sinde en azından, 34 maç varsa da 33'ünde en azından oynamasını bekleriz. Yani yıllık hemen hemen ortalama bu liglerin de Bundesliga'nın tam sayısından bir emin olayım. 18 var. Fransa Ligi'nin de bir sayısından emin olalım hemen sizlerle. 18, yani burada normalde 33 maç civarında oynaması gerekirken oyuncumuz yaklaşık burada kendisi 27 maç civarında oynuyor. Ya da bu da demek oluyor ki senede 6-7 maç civarında ıskarta geçiyor, kaçırıyor demektir. Bu da çok ciddi bir durum çünkü bu seviyelerde oyuncunun hemen hemen bütün maçlarda forma giymesi beklenilir arkadaşlar. Yetenek puanı olarak çok iyi seviyelerde. Paris Saint-Germain'de 98 ila 267 milyon euro arasında değişen bir değeri var. Türkiye milli takımında da 88 maçta 33 gol atmış. Türkiye milli takımını 16. sıraya kadar taşımayı başarmış Tayfun Iskartaoğlu. Bir 5 sezon daha gidelim. Artık 35 yaş seviyelerindeki Tayfun'un son dönemlerini bir inceleyelim. Bakalım sakatlık durumları ne şekilde gelişmiş. Evet dostlar, devam ediyoruz. Tayfun Iskartaoğlu şu an için hala Paris Saint-Germain'de gözüküyor ve milli takımda 12. sıraya kadar yükselmiş. 118 milli maçta 50 gollük performansı var. Normal şartlarda daha sakatlanma problemi olmayan bir oyuncu olsa yine 60-70 golleri zorlardı. Geçmişine bir bakalım. En son nerede kalmıştık? 31-32'de. 31-32'de yine 18 maçta oynayabilmiş. 9 gol atarken 2 asist. Ardındaki sezonda 32-33 sezonu 25 maç 12 gol, 2 asist ve 33 sezonunda son dönemlerinin en iyi sezonlarından birini geçirmiş ve 16 maçta 16 gol atabilmiş. 33 maçta sonra sırasıyla 21 ve 21 maç oynayabilmiş. Yetenek puanı olarak sabit seviyelerde devam etmekte Tayfun Iskartaoğlu. Sakatlık durumlarına bir bakalım istiyorum sizlerle birlikte. 2035'te kalça sakatlığı. Kalça sakatlığını toplam 3 kere ağır kalça sakatlığı geçirmiş ve bu kalça sakatlığı sebebiyle toplamda 7 aylık bir dönemde sahalardan uzak kalmış duruyor. Bakın arkadaşlar, yani disk giriş gerilenmesi, kalça yaralanması, kalça zedelenmesi, kasık çekmesi, yani inanılmaz bir sakatlık geçmişi söz konusu arkadaşlar. Hemen şöyle bir kabaca en tepeden itibaren uzun sakatlıklarını sayalım. Yani 5, 7, 9, burada 1,5, 3 daha, 9, 12, 1 sene şu anda kaçırmış. 5, 5, 5, 15. O da neredeyse 4, 3, 4 aya tekabül ediyor. Yani çok fazla arkadaşlar, sayamayacağımız kadar fazla sezon kaçırmış gibi duruyor Tayfun Iskartoğlu ve bu sebepten de kariyerini çok parlak sonlandıramıyor. Aynı bizim biricik Ronaldo'muz gibi. 387 maçta 197 gol, 55 asistlik bir katkısı var yine de neredeyse 0.70 gol katkısıyla kariyerinin son noktasına geliyor. 34-35 yaşındaki oyuncumuz. Önemli anlarına bir kere daha sizlerle birlikte bakalım neler var neler yok. Ödüllerinde herhangi bir dünyasal ödül var mı? Olması çok muhtemel değil. Çünkü oyuncunun gördüğünüz üzere arkadaşlar son zamanlarda kaçırdığı maç sayısı bir epey fazla. Evet, Fransa Ligi şampiyonluğu var. Tabii bunları kazanmaları gayet normal Fransa Ligi şampiyonluğu ama biraz daha üstüne koyup ilerlemesini beklerdik açıkçası. Hemen Paris Saint-Germain'in şöyle bir son sezondaki fikstürüne bakayım istiyorum sizlerle birlikte. Şampiyonlar Ligi mücadelesi olmuş bu dönemde. Şampiyonlar Ligi mücadelesi devam ederken gol krallığı sıralamasında bizden Paris Saint-Germain'den herhangi bir oyuncu yok. Kendini pek parlatamamış gibi durmakta bu dönemde. Tayfun Iskartoğlu benim beklentilerimin altında kaldı açıkçası. Tabii sakatlanma eğiliminin de ne kadar önemli olduğunu sizler de görüyorsunuz. Şöyle bir hesap makinesini açtım. 387 bölü 15 sezon dediğimde sezonda 25.8 maç olması lazım. 34 çarpı 15 dersek 510 maçı oynamasını bekliyorduk oyuncunun. Yani 120'den fazla maç kaçırmış gibi duruyor. Tabii bu da lig seviyesinde sadece. Diğer kupaları da yani ortalama şöyle bir kabaca bir hesap yaparsak 34 lig maçı olduğunu düşünürsek 15 sezonda ve bu takımların Avrupa kupalarında da minimum 5 sezon 5 maç oynadığını düşünürsek 75 yani 585 maç civarında oynanması beklenirken bu oyuncumuz 387. Tabi diğer bilgilerimiz yok şu anda. Burada 3 maç, burada 10 maç oynamış. Bakın mesela oynamış burada, yani oynadığı sezonlar da var ama yine de ciddi manada maç kaçıran bir yapısı olduğunu söylersek yanılmış olmayacağız. Yani sakatlanma eğilimi bir oyuncunun ilerlemesinde, gelişiminde ve tam verim vermesi konusunda çok önemli olduğunu görüyoruz. Yani nasıl kararlılık özelliği bir kıstassa sakatlanma eğilimi de eğer bakmıyorsanız editörden gözlemcinizin verdiği raporda sakatlanmaya meyilli sözü varsa oyunculardan genelde uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte sakatlanma eğilimi 20 olan dünya yıldızı seviyesindeki bir oyuncunun 15 sezonluk macerasını izlemeye çalıştık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı lütfen beğen tuşuna basın. Ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Bütün hatırlatmalarımı da yaptığıma göre bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.